Devam ediyorum. Bir kutu daha var. Bu kutunun içinde şu an bana kapak olabilir. Çünkü bakmadım. Burada iki tane ne düşürdük? Bıçak düştü. Şu gerçekten çok hoşuma gitmiyor. Onu söylemiş olayım. Her yerden bir ses geliyor. Bir şeyler düşüyor. Kafayı yiyeceğim. Drone dünyasına bomba gibi düşen D J I F P V Combo var yanımda. Ve bugün bu F P V Combo'nun kutu açılışını yapacağız. Tekrar söylüyorum, bu bir inceleme videosu değil. Bu bir kutu açılışı videosu. İçinden neler çıkıyor, neler var, bunlara hep birlikte bakacağız. Ve devam eden sürede ben bu drone'u güzelce kullanacağım ve kullandıktan sonra da deneyimlerimi size daha iyi aktarabileceğim inceleme videosunda. Hiç uzatmak istemiyorum. Hemen kutuyu açmak istiyorum ama açmadan önce şunu da belirtmem lazım. Ben D J I F P V Combo'yu belki de ilk satın alan Türklerden biri olabilirim. Çünkü bu çıkar çıkmaz ben İngiltere'deki bir abimle birlikte konuştum ve böyle bir şeyi almaya karar verdik. Ve yurt dışında çıkar çıkmaz hemen bunu satın aldık. Ama şöyle bir şey var, biz İngiltere'den satın aldık ve Türkiye'ye maalesef ki getiremedik. Çünkü İngiltere'de koronadan dolayı sınırlar kapalı. Yani kargoda çok yüksek maliyetler tutacağı için bekleme kararı aldık ve yine getiremediğimiz için Türkiye'den de çıkar çıkmaz D J I Store'dan bu ürünü aldık. Uzatmıyorum, hemen kutu açılışına geçelim. Bakalım, elimde bıçağım var. Hiç uzat, çok heyecanlıyım bu arada. Yani F P V drone'u çok merak ediyorum. Yurt dışında çok fazla incelemesini izledim. Türkiye'de henüz bir şey yok. Ya umarım bu videoda sizin hoşunuza gider ve umarım işinize yarar arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. Kutuyu açmadan önce içindekileri böyle bir kısaca görün. Zaten burada görüyorsunuz. Çok hani şu var şu var saymama gerek yok. Zaten açıyoruz. Şöyle size doğru çevireyim. Buradan açayım. Sanırım buradan açılıyor. Çok eminim. Nereden açıldığından da emin değilim. Yandan mı açılıyor? Hmm, bir dakika. Şurada kesilecek, koparılacak yerler var. Bak. Bak adam kesme demiş. Bak görüyor muyuz burayı? Şunu şuradan şöyle hop aldık. Bir tane de şu tarafta var. Bunu da buradan şöyle çıkardık. Ve hemen arkasından sanırım böyle açılıyor. Bu arada hani ben sanırım pek kutu açılışı izlememişim. Burada da bir tane yer var. Burayı da aynı şekilde alışkanlık, kutulardan alışkanlık bıçak alıyorum hep elime. Bu şekilde açıyoruz ve sanırım açacağımız yer de burası. Evet. Şöyle koydum. Sonunda açıyorum. Çok güzel görünüyor. Şu iki pervanenin üzerine koruyucu koymuşlar. Arkadaki iki pervane muhtemelen kutuyla temas etmediği için bir şey yok. Kutu karşımıza gelir gelmez şöyle hafif bu kameraya da göstereyim. Hemen karşımıza çıkar çıkmaz drone'u görüyoruz. Bu drone'un herkesin bildiği gibi katlanır bir pervane yapısı yok. Böyle maalesef kullanılıyor. Gözlüğü görüyoruz. Muhtemelen aksesuarlarda altında yer alıyor. Bu arada dediğim gibi bu ürünü D J I Store'dan gittim aldım. Beklediğimiz drone'a ulaşmamıza son bu yol kaldı. Bu yoldan karşıya geçtiğimizde D J I'ye ulaşacağız. Sonunda kavuştuk Ümit. Ne diyorsun?
Heyecanlıyım şu anda. Bayağıdır bekliyorduk.
Güzel oldu.
Yani kargolanıyordu. Ben internetten sipariş vermiş olmama rağmen D J I mağazasından da gidip alabiliyorum. Yani böyle güzel şeyler de var D J I mağazası tarafında. Şimdi önce ben hafiften gözlüğü çekiyorum. Gözlük yani birazdan takacağım.
Bir taksana, bir görelim.
on numara gözlük. Buna bakacağız birazdan. Bu arada beklediğimden çok daha hafif. Ben hiç bu gözlüğü daha önce kullanmamıştım. Şunu da söyleyeyim, bu ikinci nesil, bir de bunun birinci nesili var. Daha önce zaten D J I F P V diye aratanlar, F P V kit diye aratanlar, combo diye aratanlar bununla alakalı videoları görebiliyorlardı, bulabiliyorlardı. Burada asıl önemli olan şey bu D J I'nin F P V drone'u. Yani D J I'nin zaten bunu daha önceden görüyorduk. Bu sefer karşımıza bu drone çıktı. Yani drone epey ağır. Batarya ile birlikte yedi yüz doksan beş gram ve bu ne demek oluyor? Bu drone'u öyle kafanıza göre uçuramıyorsunuz. Gerçi artık hiçbir drone'u kafanıza göre uçuramıyorsunuz. Ama kayıt ettirmeniz gereken ve drone ehliyetin, yani pilotluk belgeniz olursa iyi olacak bir drone karşınızda. Burada D J I F P V. Çok güzel. Ee, buna da bakmadan önce biraz daha kutuyla devam etmek istiyorum. Nasıl yapalım? Önce bunlara mı bakalım, kutuyla mı devam edelim sizce? Nasıl yapalım?
Bence önce bir kutuyu tamamen çıkar.
Annem ben de öyle düşünüyorum. Kutuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kutuyu hem size göstererek açayım. Burayı da şöyle yavaştan çekiyorum. Bu arada vakum etkisi yaptığı için zor geliyor.
Kalite mi?
Yani eh. Ya böyle yapınca kolay geliyormuş. Ben yan yaptığım için zor geliyormuş. Yani amacım size göstermekti. Bu da böyle. Şöyle kutusu sağlam. Yani o D J I Mavic Mini'lerdeki bir combo çanta, o çantalarla gelmiyor bu combo paketi. Ya da o Phantom'lardaki bir köpük çantamız maalesef ki şu an bu combo paketinde yok. Ama güzel. Ben yani ilk etapta bir buna çanta ayarlayana kadar bu kutuyu taşıma amaçlı kullanırım şu malzemeyle birlikte. O anlamda hoşuma gitti. Bu arada kutuya devam etmeden önce şunu da söylemek istiyorum. D J I'den alışık olduğumuz şöyle bir durum var. Tüm, e, paketlerde, Fly More combo paketlerde üç batarya görmeye alışkınız. Ama maalesef bunda tek batarya var. Yani kutu içinden başka batarya görmeyeceğiz. Tek bataryamız burada arkadaşlar. İnceleme videosuna vesaire ona da daha değineceğim. Ek batarya almak istedim. D J I Store'dan baktım. Maalesef ki henüz satışa girmemiş. E, bataryalar satışa girdikten sonra da batarya alacağım. Çünkü tek bataryayla çok az süre uçabiliyor. yirmi dakika kadar F P modunda daha düşük. Devam ediyorum. Karşımda şöyle görüyorsunuz. Kumanda. Kumandayı aldığımda ah be işte stickleri, kumandanın stickleri hemen yanlarda buralara yerleştirmiş. Bu kolay çıkarılabiliyor mu? Evet, kolay çıkarılabiliyor. Güzel. Şöyle bir tanesini takalım. Şunu söylemek istiyorum. Yani ikisini takmayacağım şimdi. Burada askı aparatı var. Kumandamızın artık anten yapısı da değişmiş bir vaziyette. Şöyle bir durum var. Şu an bakın. Bu F P V modu için kullanım için uygun bir mod değil. Bunu alttan açıyorsunuz ve vida ile ayarlarını yapıyorsunuz. Yani bu stick bu sayede bıraktığınız yerde kalabiliyor. Hani o hassasiyetin sertliğini ayarlayabiliyorsunuz ki F P V modunda istediğiniz gibi rahatlıkla uçurun. Yani en kaba tabirle size bu şekilde bunu özetleyip anlatabilirim. Kumanda çok hoşuma gitti. Ben şöyle kullanıyorum genelde. Şu çift parmak. Yani şöyle elimle tuttuğumda hoş duruyor. Şöyle kullansam da güzel. Yani güzel.
Duruşu güzel. Zaten alışık olduğumuz bir kumanda, bildiğimiz bir kumanda. Ve devam edelim. Şöyle şunları koyayım. Başka nelerimiz var? Şöyle bir kutumuz çıktı. Çok hafif bir kutu. Ve burada çift taraflı bant mı ne? Yumuşak yani sanırım kutuyu sıkıştırmak için bir şey var. Hemen açalım. İçinde pervanelerimiz buradaymış. dört tane pervane çıkıyor. Maalesef içinden yedek pervane yok. Ve şu an Türkiye'de yedek pervane de satın alamıyoruz. Birçok aksesuarı var yurt dışında. Yani bunların korumaları var takabileceğiniz ya da pervaneleri birleştiren aparatlar var. Yedek pervaneler, bataryalar, birçok şey var. Ama maalesef ki Türkiye'de şu an sadece bu gördüğünüz kutuyu alabiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. D J I Store'dan da takip ederseniz tüm ürünlerden gelir gelmez haberiniz olur ve istediğiniz ürünü hızlı bir şekilde alıp temin edebilirsiniz. Pervaneleri de göstereyim. İşte pervaneler e, bu şekilde. Klasik alışık olduğumuz D J I'nin bu kolay çıkarılıp takılan yapısında bu pervaneler. Pervaneleri şimdi hiç takmayacağım. Çünkü bugün hava yağmurlu. Maalesef ki bugün drone'u uçuramayacağım. Drone'u daha sonra uçuracağım. Bugün muhtemelen sadece simülasyonla idare edeceğim. Doğru duyduğunuz bir simülasyon var. Çünkü bu F P V'yi şöyle çok kolay uçuramıyorsunuz ve simülasyondan geçmeniz gerekiyor. Yani bu simülasyonu yapmanız gerekiyor. Simülasyonla alakalı videoda sizler için hazırlayacağım ve daha sonra detaylı incelemede yapacağım. Bunu da çıkaralım ve yana koyalım. Devam ediyorum. Bir kutu daha var. Bu kutunun içinde şu an bana kapak olabilir. Çünkü bakmadım. Evet, burası A dört pervane, burası B dört pervane. Sanırım yedek pervanesi de varmış içinde. Aynen, burada da dört tane pervane var. Yedek <laughs> pervaneliymiş. Ee, şöyle bakın, çapraz takılır bunlar. Yani bu zaten üstünde de çıkarınca hiç bilmeyenler için, hiç drone kullanmayanlar için yazmışlar. A A, B B buralarda hangi yere takacağınız yazıyor arkadaşlar. Drone'a da birazdan yine değineceğim. Burada bakalım bir kutu daha var. Oo, bu ağır bir kutu. Bu ağır bir kutu. Bunu nereden açalım? Şöyle bir açalım. İçinden ne çıkacak bakalım.
Bence batarya çıkacak.
Batarya bir tane. Çıktı içinden.
Ha, o kadar mı?
Evet. Ya, teknik açıdan doğu haklı çıktım Mertcan. Batarya çıktı içinden bir tane. Ama bu bataryayı biz aslında teknik açıdan bu bir power bank. Şöyle hemen açayım size göstereyim. Şöyle göstereyim. D J I'nin power bank'ini kullanıyorum diye hava atabilirsiniz. Ee, bununla işte bu arkadaşı kullanıyorsunuz. Bununla bunu bağlayıp e, haliyle bunun bir de kablosu olacak içeride. Evet. Başka neler çıkıyor içinden? Artık nefret ettiğim şu arkadaş çıkıyor.
Powerbank.
Ya ben gerçekten bundan nefret ediyorum. Çok kötü, ağır ve çirkin bir şey. O yüzden e, bu ikili batarya kitinden alacağım. İçerisinde üç tane batarya şarj edebilecek bir stand ve iki tane batarya ile birlikte geliyor. Şu an D J I Store'da yok ama e, fiyatı yine iki bin altı yüz altmış dokuz lira gibi görünüyor. Bir bakacağım. Bu da böyle hani şarj etmemiz için yarayan bir alet. Ve kutunun içindeki son kutumuz İşte bu. Bir garip bir kutu. Sanırım neyle?
Ağırlığı hakkında bilgi verir misin o kutunun? Ağırlığı hakkında.
Bu bundan daha hafif. Ama böyle sanki bir boş. Ya içinde olan şeyi tahmin ediyorum açıkçası. Çünkü hani bu paketin içinde neler çıkacağını biliyorum. Şu an neler çıktığını biliyorum. Yani bunda ne olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi bu şöyle bir kutu. Şimdi önce kablolarımız var. Bir tane kablomuz. Buna fişe bağlamak için, prize bağlamak için bildiğimiz Türk fişlerine uygun. Yani yurt dışından alırsanız işte e, bir de öyle bir derdiniz olacak. Bir tane de işte bu arkadaşı buna bağlamak için bir tane kablomuz var burada. Ve başka nelerimiz var? Bu neydi ya? Bir bakalım. Şu sanırım ip. İp, kayış. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya ben bunları ben bunları hiç düzgün açamıyorum ya.
Kaç, kaçmasın diye falan mı?
Hı. Aynen. Ya bunu kafamıza takmak için olan aparat bu işte.
Ha, çok mantıklı.
Aynen. Kafamıza bunu da takıyoruz. Devam ediyorum. İşte kitapçıklarımız burada. Kitaplarımız burada. Ee, biraz da önümü açayım. Deminden beri önüm kapalıymış. Bu arkadaşlar gördüğünüz bir tane alyan anahtarı. Bu biraz önce gösterdiğim şu arkadaşı işte hani buradan açtıktan sonra bu sticklerin ayarını yapmanız için içinde yer alıyor paketin. Hani sıkıştırıp şey yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Başka nelerimiz var? Bir kablomuz daha var. Bu e, sanırım Powerbank'tan galiba bu bunun için ya. Aynen. Bu kablo bunun içinmiş. Biraz önceki onun için olan kablo değilmiş. O zaman bu da şunun için olabilir. Emin değilim şu an. Bakacağım çünkü ilk defa paket açıyorum ve ilk defa bir paket açılışı yapıyorum. Bu da telefona görüntüyü aktarmak için olabilir. Şöyle bir olay var arkadaşlar bunda. Siz drone ile uçuş yaparken aynı zamanda yanınızdaki kişiler işte kabloyla bağladıktan sonra, bağlantınızı yaptıktan sonra elimi buna vurdum. Sizin anlık uçuşunuzu telefon ekranlarından ya tablet ekranlarından izleyebiliyor. Yani bu kablolar onun içinde olabilir. Ve devam ediyorum, neler var? Burada iki tane yedek stick'imiz var arkadaşlar. Ee, bunların yapısı da farklı olabilir. Yok, yapısı aynı gibi poşetin içinden gördüğüm kadarıyla. İki tane anten çıktı. Bildiğim kadarıyla dört tane anten var ki dört tane anten yerimiz var burada bizim. Ve işte kablomuz yine bağlantı için. Ve bu arkadaş da yeşil, yani şu üstteki siyah aparatı çıkarıp bu yeşil case'inde takabiliyorsunuz. Onu da göstereyim hemen size. Anten konusunda bu arada gerçekten kafam karışık. İki tane anten çıktı çünkü bir bak karıştıracağım. Yani bunu da böyle hani takıp bunu yeşil yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir sizin için seçenek.
Koruma amaçlı mı o, yeşil yapma amaçlı mı?
Yeşil yapma amaçlı aslında. Hani çok da bir korumalık vasfı yok. Yani dokun istersen. Dokun. Dokun. Evet, bu da böyle hemen bunu kutuya geri koyuyorum. Bakıyorum ki kutuda başka hiçbir şeyim yok. Devam ediyorum. Anten konusunda ben bunu açıp bu ben iki mi görüyorum acaba dördü? Bir çıkarıp bakacağım. Bakın bir. Bakın iki.
Bunu buraya ben koyarken gördünüz mü?
Ya ne zaman bırakacağım bu işleri? <laughs>
Dördüncü an. Evet arkadaşlar, yani böyle bir kutuda eksik olma ihtimali yok denecek kadar az. Ya yok yani. Olursa da zaten hani D J I ile konuşursanız sorunuzu çözersiniz. Antenler de burada. Antenlerin nasıl takıldığını da şöyle bir kısaca göstereyim. Hani burada anten yerleri var. Hemen bunu böyle getirip hop çeviriyorsunuz. Bitti. Yani arkadaşlar ürün bu. Kutu açılışını yaptık. Ee, çok uzatmayacağım. Çünkü bununla alakalı daha detaylı videolar çekeceğim. Teknikleriyle alakalı ve deneyimlerimle alakalı. Burada sadece size kutu açılışını yapmak istedim. Üründen de çok kısaca bahsedeyim. Önde sensörler var. Altta yine bir sensörümüz var. Bu F P V drone'un diğerlerinden farklı. Ya ben bunlara şeyde gireyim ya. E, incelemede gireyim. Çok detaylı girmeyeyim. Sadece şundan bahsedeyim. Gimbal konusunda kafanız karışık olabilir. Ya işte üç eksenli gimbal niye yok gibi bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü Mavic Pro'da vesaire diğer drone'larda üç eksenli bir gimbal gördüğünüz için. Şu yüzden arkadaşlar üç eksenli gimbal'ı, yani siz bu F P V modunda mesela şöyle uçarken gimbal'ınız sizi yine düz tutacak. Siz ne yaparsanız yapın üç eksenli de hani düz çekeceğiniz için o sinematik görüntüyü elde edemeyeceksiniz. Ama bu üç eksenli olmadığı için, sadece bu arkadaş tuttuğu için burada mesela siz drone'la şöyle dönerken kameranız da dönecek ve daha sinematik görüntüler çekebileceksiniz. Bu, bu açıdan güzel bir şey. Sadece şuna bakmak istiyorum ilk kez bakacağım için. Bu nasıl çıkıyormuş diye. Şuradan mı çıkıyor? Nasıl? Bu arada gerçekten nasıl çıkarıldığını bilmiyorum. Şurada, hı. Şurada bir şey var. Bastım.
Sen bunu sonra kır, şimdi kırma.
Evet. Hı. Evet. Şu gerçekten pek hoşuma gitmedi. <laughs> Kıracağım galiba. Şu gerçekten çok hoşuma gitmiyor. Onu söylemiş olayım. Her yerden bir ses geliyor. Bir şeyler düşüyor. Kafayı yiyeceğim. Ee, nerede bu? Bunu böyle şarj ediyorsunuz. Yani burası benim gibi insanlar için çok koparılması müsait bir şey. Bakın. Yani kopabilir gibi geliyor bana şu an arkadaşlar. Çok uzatmıyorum. Kutu açılışı bu kadardı. Çok uzatmadığın halim bu mu diyor olabilirsiniz arkadaşlar ama e, gerçekten <laughs> gerçekten özür diliyorum.
Evet bu.
Çünkü ben çok heyecanlıyım ve ilk kez açtım. İlk kez paylaşmak istedim size. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Böyle videoların devamı için kanalıma destek olmak için lütfen abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız benim böyle şeylere devam etmem için çok büyük ilham oluyor, yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu ürünle alakalı fikirlerinizi de mutlaka yazın. Yani ben bunu aldım ama siz alır mısınız, almaz mısınız, iş görür mü, görmez mi? Yani e, normal F P V drone mu yoksa D J I F P V mi? Yorumlarınızı yazın. Ben de bu yorumlardan çıkarak sizin söylediklerinizi de test ederek bu ürünün inceleme videosunu çekeceğim, test edeceğim. Ama incelemeden önce tabii ki simülasyonla alakalı da bir video gelecek arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi benim burayı toparlamam ve gitmem lazım ki bu videoyu kurgulayıp size hazırlayabileyim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu gıcır gıcır gelen ses de
Sandalye.
sandalyeden, çünkü koltuğum sallantıda.
Kapatabiliriz artık hadi.
Kayda girdiniz mi?
Ha, şimdi giriyorum.
O alyan anahtarı şurada çıkarmak için olabilir.
Ha, burayı da çıkarıyor.
Yüzeyde.
Tek bu, bu arada duydunuz. O alyan anahtarları buralara çıkarmak için olabilir dedi. Bu alyan anahtarı sanırım her şeyi çıkarmıyor. Buraları da çıkarıyor. Her şeyi. Çok işlevli bir alyan anahtarı. Bitti.